K koşucusu çember şeklindeki koşu parkurunda, L koşucusu ise doğrusal koşu parkurunda şekilde gösterilen yönlerde koşmaktadır. Aynı anda harekete başlayan koşuculardan K bir tam turunu tamamladığı anda L de parkurun bir ucundan diğer ucuna varıyor. Çembersel parkurun çevresi ile doğrusal parkurun uzunlukları eşit olduğuna göre koşuculara ait niceliklerden hangileri eşittir demiş. Ortalama hızları demiş. Hayır arkadaşlar. Çünkü biz ortalama hızı bulurken ne yapıyoruz? Yer değiştirmeye bakıyoruz. Burada K koşucusu başladığı yere geri döndüğü için yer değiştirmesi 0. Ortalama hızı 0 kabul ediliyor. L koşucusunun ise pozitif yönde bir yer değiştirmesi olduğundan L'nin ortalama hızı 0'dan nedir? Büyüktür. Aldıkları yollar demiş. Evet, aldıkları yollar eşittir. Çünkü parkurların uzunlukları eşit. Değil mi? Biz yolu ne yapıyoruz? Parkurun uzunluğunu ölçerek buluyoruz. Ortalama süratleri de eşittir. Çünkü sürati bulurken ne yapıyoruz? Aldıkları yolu geçen süreye bölüyoruz. Aldıkları yolların uzunlukları eşit. Geçen süre her ikisi için de eşit olduğundan süratlerimiz eşit. Cevabımız D seçeneği olacak.